La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Allah'a, Kur'an'a, Resul'e can feda. Allah'a, Kur'an'a, Resul'e can feda. Allah'a, Kur'an'a, Resul'e can feda.
Ve devam edelim. Birlikte güçlü bir şekilde haykıralım. Peygambere hakaret cezasız kalmaz.
Peygambere hakaret cezasız kalmaz. Peygambere hakaret cezasız kalmaz.
Ve
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Şunu
Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah!
Kardeşler, biz bugün yapılan işin sadece Resulullah aleyhissalatu vesselam ile alakalı bir düşmanlık olmadığını da biliyoruz. Bu işin arkasında bin yıldan beridir İslam coğrafyası olan bu topraklarda kendileriyle alakalı olarak kurdukları, ürettikleri veya kurguladıkları ne varsa bunun üzerinden yürüyerek bu toplumu, bu Müslüman toplumu kendi içerisinde birbiriyle düşman, birbirine karşı tavır alan, birbirine karşı düşmanlık eden bir konuma getirmek istiyorlar.
İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti.
Yaptığı gibi Leman'ı dün akşam yaptığı gibi böyle başını
Şunu kimse unutmasın.